Oh! Ananı sikeyim!
Geliyor, diğeri geliyor.
İlerlet, Ançe safe ilerlet. Lan yürü yürü. Abi yürü. Allah'ım yarabbim.
Yazık kafana.
Sen rotate atıyor musun?
Tamam sıfır mat, sıfır mat.
Allah!
Ben yukarıya gelemiyorum.
130 ananı avradını, bu ne lan?
Tüy diken mi? <laughs> Gıdı kestiniz.
Oğlum net değmişti o.
Benim grappler'ım var, ben çıkacağım.
Aldı aldı, yanında yanında.
Aa! Kanka ben iki vuruşu var zannettim ya. Söylesene.
İn de bakayım.
Script is the best player in the world. No one is better than Script. You scored level.
Yeah man.
Insane.
Oh my god man, it's a piece of motherfucker, motherfucker, motherfucker. It's a piece of.
Yeah man.
It's a It's a piece of.
God man.
It's a piece of fuck. It's a
Glider bug.
Dead birisi. Dem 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 dem.
Aa orospu çocuğu. Yanlışlıkla değil katıyor adam ya.
Evet, chatten şeyleri
Bence ananı sikeyim ben.
Oha. Burada beni kimse şüphelenme. Abi internetim gitti, inanamıyorum ya.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ayı alayım mı? Bana de ki ayı al.
Bende.
Nak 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 nak.
Hangisi nerede?
Altını kırdım onun, girin ona.
Tamam biz buradayız. Buradayız.
Matım 80, yukarı çıkmaya çalışıyorum size.
Aldım ben duvarına 55 kırık bir can bir can.
Kanka ya Allah rızası için bu ne ya? Beni tut, beni tut, bilmiyorum, beni tut Recep.
Bir dakika bir dakika.
35 saniye var, tutun ama beni.
Tut tut tut.
Bilmiyorlar kanka naklandı mı? Tamam. Eçi gel.
Ya o amına koyayım.
Amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Yani bak 15 saniye gösterip kapatacağım.
Kaçıyorlar.
Yo yo, üstümde biri.
Oh nak nak nak.
Dead.
İki kişi nakladım. Üçünü de öldürdüm. What the fuck?
Bence yavaş yavaş gitmen lazım.
Bence jump pad at.
Bence atma atma. Bence launchpad atarsan çok canın gider. Adama bak, oltayla balık tutuyor.
Ne yaptı Space? Ne?
What the fuck?
<laughs> Ellerine ayaklarına sağlık kanka.
Nerede bu? Gördüm.
O yanında.
Lan.
Arkadaki.
De.
Çekiyorum.
Bak
Adam pompalısı yok ki zaten.
Nasıl ölünür izliyoruz.
Selamünaleyküm.
Aa.
Oh! Ne?
Tamam.
Gel gel at buraya. Koy koyamayız. Soldan soldan sol. Tut sen. At pedi, at pedi, at pedi. What? Uzaya gittim ben daha demin, geldim. Geldim geldim geldim, rahat ol, geldim.
Abi o 200 nasıl gidiyor? Elim kaydı orada, gördün mü?
Oh, Captain.